Evet sevgili öğrencilerim, Kolay Okul YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün toplama çıkarma işlemi gerektiren problem örnekleri yapacağız. Sevgili öğrencilerim, öncelikle soruları kendimiz çözersek, benim cevaplarımla karşılaştırırsak daha faydalı olacaktır. Evet, birinci sorumuz, aralarında birer fark bulunan 3 doğal sayının toplamı 66'ymış. Bu sayılardan en büyüğünün 120 fazlası kaçtır diye bir problemimiz var. Sevgili öğrencilerim, bunlar klasik sorulardır. Şimdi en küçük olan sayımızı bilmiyoruz. Bunun bakın aralarında birer fark olduğu için bundan bir fazlası ortanca sayıyı verir bize. Ortanca sayının da bir fazlası, yani küçük sayının iki fazlası bize büyük sayı verir. Bakın 3 tane sayı, en küçük sayımız, bir fazlası ortanca, bir fazlası büyük sayı. Bunlar sevgili öğrencilerim klasik sorulardır, her zaman çıkar. Fazlalık olan bakın ne var? Artı 1 artı 2, 3 tane fazlalık var. Toplam 66'dan biz bu 3 fazlalığı çıkarttığımızda bakın sayılar küçük küçük küçük, üçü de eşit sayı gibi kabul edilir. 3 tane eşit sayının toplamı 63'e eşit gibi düşünün. Biz 63'ü de 3'e böldüğümüzde bakın 3 tane birbirine eşit en küçük sayı olur. 21, 21, 21 gibi düşünün. Daha sonra sevgili öğrencilerim, evet 1 ekleriz 21'e ortanca sayıyı, 2 eklediğimizde de ne yaparız? En büyük sayı olan 23'ü bulmuş oluruz. Bize diyor ki en büyük sayının 120 fazlası. Yani 23'ün 120 fazlası nedir? İstenen sayı olan 143'ü bize verecektir sevgili öğrencilerim. Evet, diğer sorumuz. Aralarında üçer yaş fark bulunan. Bir önceki soruda bakın birer fark vardı. Demek ki üçer üçer büyüyeceğiz veya küçüleceğiz. 4 kardeşten en büyüğü 2001 yılında doğmuştur. Buna göre en küçük kardeş kaç yılında doğmuştur? Sevgili öğrencilerim, 2001 yılında en büyüğü doğduysa bakın yıllar ilerledikçe 2002, 2003, 2004 dediğinde sonradan doğanlar daha küçüktür. Öğrencilerimiz burada bazen hata yapabiliyorlar. 2002 doğumluyu daha büyük zannediyorlar. Hayır. Sonradan doğan çocuklar nedir? Daha küçüktür. Buna dikkat edelim. Evet, 2001'de en büyük kardeşse 3 yıl sonra 2004'te bir küçük kardeş. 3 yıl sonra 2007 yılında ondan daha küçük olan kardeş. 2010 yılında da sonraki küçük olan, en küçük olan kardeş doğar. Değil mi? Bakın 2001, 3 yıl sonra küçük, 3 yıl sonra diğer küçük. 2010 yılında da evet en küçük kardeş ne yapmış olur? Doğmuş olur sevgili öğrencilerim. Bu problemi bilerek seçtim. Evet, yıllar ilerledikçe evet küçüldüğünü bazı öğrencilerimiz fark edemiyor. Buna dikkat edelim lütfen. Evet, bir çıkarma işleminde fark 350'dir. Çıkan 60 azalırsa yeni fark kaç olur? Sevgili öğrencilerim, çıkarma işleminde eksilenimiz, çıkanımız ve farkımız 350. Bizler Evet, ne yapıyoruz? Bakın çıkanı 60 azaltırsak. Bakın mevcut sayıdan 60 daha az alırsak ne olur? Mevcut sayıda 60 tane daha fazla kalır değil mi? O zaman farkımız, kalanımız 60 daha artar, daha büyür. Bize diyor ki yeni fark kaç olur? 350 bizim farkımızda 60 artacağı için 350 60 eklediğimizde bakın 0 0 daha 0, 6 5 daha 11'in 1'i elde var 1, 3 1 de elde 4, 410 sonucu ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz sevgili öğrenciler. Evet, yeni sorumuz. Bir çıkarma işleminde fark 1938'dir. Eksilen ve çıkan 1881 azaltılırsa yeni fark kaç olur? Sevgili öğrencilerim, fark 1938 demiş. Ben size kolaylık olsun diye bakın buraya birer örnek yaptım. Evet, 3881'den 2881 çıkarttım, 1000 bıraktım. Aynı şey bakın 1938 yazıp artırarak yukarı doğru yapabilirdik. Önemli olan bu değil. Basit olsun diye bunu yazdım. Sevgili öğrencilerim, eksilen ve çıkan aynı anda bakın. 1881 azalttım, tam sayı yaptım. 2000'den 1000 çıkarttım, yine 1000 oldu. Bakın ne yaptı? Sonuç ne yaptı? Fark yani kalan sayı değişmedi. Bakın hem eksilen hem de çıkanı bizler aynı anda artırır veya aynı anda azaltırsak, çünkü aldığımız sayı büyüyor, çıkardığımız sayı da büyüyor, sonuç değişmez. Evet, aldığımız sayı bakın çıkardığımız sayı küçülüyor. Evet, eksileni de küçülttüğümüzde, ikisi de aynı anda küçüldüğünde, ikisi de aynı anda büyüdüğünde ne olmuş olur? Sonuçlar bakın gördüğünüz gibi ne yapmaz? Değişmez sevgili öğrencilerim. Yeni fark yani ne olur? Yine 1938 olarak kalır sevgili öğrencilerim. Evet. Soruları çeşitlendiriyorum. Lütfen dikkat edelim. A ile 16'yı toplayınca 72, A ile B'yi toplayınca 65, B ile C'yi toplayınca 90 ise A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi sevgili öğrencilerim, yukarıya baktığımızda A sayısına 16 eklediğimizde 72 ise biz zaten ters işlem biliyoruz. 72'den 16'yı çıkarttığımızda A sayısını buluruz. Yani A'yı 56 olarak buluruz. A'yı 56 bulduk. 56 ile B'yi toplayınca 65 ise bu sefer de 65'ten 56'yı çıkarttığımızda ne yaparız? 9 olan B'yi buluruz. Sevgili öğrencilerim, B 9 ise 9 ile de C'yi toplayınca 90 ise 90'dan da 9'u çıkartırsak C'yi buluruz. Yani 81'de ne olur? C'yi bulmuş oluruz. O zaman burası çok kolay hale geldi. Eşitlikleri bulduktan sonra A, B, C'nin toplamını soruyor. Evet, alt alta yazıp topluyorum şimdi. 56, 9, 81. Yani 9, 6 15. Bir de bir daha ekliyorum. 16'nın 6'sı elde var 1. 8, 5 daha 13. 1 de elde 14. Yani sonucumuz 146 olmuş olur sevgili öğrencilerim.
Evet, yine bir yaş sorusu, dikkat edelim. 8 yıl önce 12 yaşında olan Ayten 5 yıl sonra kaç yaşında olur? Lütfen dikkat edelim. 8 yıl önce 12 yaşındaysa evet, şu an kaç yaşında olur? 12, 8 yıl önceymiş. Şu an 8 yıl büyüdüğünde 20 yaşında olur değil mi? 12, 8 daha 20. Ayten'in şu anki yaşını bulmuş oluyoruz. Evet, bakın 8 yıl önce 12 ise 8 yıl sonra bugün 8 ekliyorum. 20 Ayten'in şu anki yaşını buluyorum. Bize Ayten'in 5 yıl sonraki yaşını soruyor. 20'nin 5 yıl sonra 25 Ayten'in ne olur? 5 yıl sonraki yaşı olmuş olur sevgili öğrencilerim. 4 basamaklı ve birbirinden farklı 4 doğal sayının toplamı en az kaç olabilir? Bakın 4 basamaklı, evet en az olması için 4 basamaklı en küçük sayı kaçtır sevgili öğrencilerim? 1000 değil mi? Evet, bunlar da birbirinden farklı olması için bakın her birini birer artırıyorum. 1000, evet en küçüğü. Bir fazla, bir fazla, bir fazla ekledim. 1001, 1002, 1003. Ondan sonra gelecek en küçük sayılar değil mi? Bakın birbirinden farklı dediği için. Yoksa 4'ünde 1000 yapacaktım sevgili öğrencilerim. Birbirinden farklı dediği için 1001, 1002, 1003. Yani topladığımda zaten en az olanı ne yapmış oluyorum bakın. 4006'yı bulmuş oluyorum. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. Elde olmadığı için 0, 0, 4 tane 1 de 4. 4006 sonucunu bulmuş oluyorum. Evet öğrencilerim. Bu şekilde rakamları birbirinden farklı, en büyük sayı, en küçük sayı, bunlar klasiktir ve çok fazla sorulur. Bunlara dikkat edelim lütfen. Evet, Esen öykü kitabından her gün bir önceki gün okuduğundan 3 sayfa fazla okuyor. İlk gün 8 sayfa okuduğuna göre 4. günün sonunda kaç sayfa okur? Evet sevgili öğrencilerim, Esen ilk gün 8 sayfa okumuş. Her gün bir öncekinden 3 sayfa fazla okuduysa ne olur? 8, 3 daha ikinci gün 11 sayfa okumuş olur. Üçüncü günde ikinci günden 3 fazla, yani 11'den 3 fazla okuduğunda üçüncü gün 14 sayfa okumuş olur. Dördüncü günde üçüncü günden yani 14'ten 3 fazla, yani 14 3 daha 17. sayfayı okumuş olur. 17 sayfa okumuş olur. Bize günün dördüncü günün sonunda toplam okuduğunu soruyor bakın. Dördüncü gün dese 17 idi. Bize dördüncü günün sonunda toplam okuduğu, yani 8, 11, 14, 17 ne yapıyorum? Topluyorum sevgili öğrencilerim. Evet, kaç yapıyor? Sevgili öğrencilerim 7, 4 daha 11, 12, 8 daha 20'nin 0'ı elde var 2. 1, 2, 3, 2 de elde 5, 50 sayfa kitap okumuş buluyoruz sevgili öğrencilerim. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı 240'tır. Evet, bu da çok klasik bir sorudur ama çok fazla sorulur. Çıkan 24 olduğuna göre fark kaçtır? Sevgili öğrencilerim, şimdi size bir formül veriyorum. Bunu unutmuyorsunuz. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve farkın toplamı eksilenin iki katına eşittir. Eksilen, çıkan ve fark. Zaten eksilen Çıkan ve fark. Çıkanla fark topladığımızda eksilen yapıyor. Evet, bir eksilenle daha topladığımızda ne yapıyor? Evet, iki tane eksilen yapıyor zaten sevgili öğrenciler. Bu kuraldır. Bir çıkarma işleminde eksilen, çıkan ve fark. Aşağı doğru üçünü de topladığımızda eksilenin iki katını elde ediyoruz. Yani 242'ye böldüğümüzde sevgili öğrencilerim ne yapıyor? Bakın bir tane eksileni bulmuş oluyoruz. Bu eksilenden de çıkan kaçmış? 24'müş. Evet. 120'den de 24'ü çıkarttığımızda 96 sonucunu bulmuş oluyoruz. Lütfen buraya yazdığım kuralı unutmayalım, ezberleyelim sevgili öğrencilerim. Evet, yeni sorumuz. 7, 0, 2 ve 3 rakamları verilmiş. Yukarıdaki rakamları birer kez kullanarak yazılabilecek 4 basamaklı en büyük ve en küçük sayıların farkı kaçtır? Sevgili öğrencilerim, en büyük sayı bakın büyük rakamı başa koyuyorum. Sonraki fark rakamları farklı dediği için en büyük sayıları büyük basamaklara koyduğumda en büyük sayı 7320 olur. En küçüğü de tam tersi değil mi? Ama sıfırı başa koyamayacağımız için sıfırın yerine en küçük olan yine 2'yi koyuyoruz. Sonra sıfırı koyuyoruz. Küçükten büyüğe doğru rakamları yerleştirdiğimizde 2037'yi bulmuş oluyoruz. Bize bunların farkını soruyor sevgili öğrencilerim. Çıkardığımızda sevgili öğrencilerim ne yaparız? 5283'ü buluruz. Beraber çıkaralım. Sıfırdan 7 çıkmaz. Komşudan aldı. 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. Burası 2 idi, 1 kaldı. Komşudan aldık yine 11'den 3 çıktı, 8 kaldı. Sevgili öğrencilerim, evet 3'tü. Komşuya verdiğimiz için 2 kaldı. 2'den 0 çıktı, 2 kaldı. 7'den de 2 çıktı, 5 kaldı. 5283 farkını bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, size yeni nesil bir soru buraya bırakıyorum. Lütfen bu sorunun cevabını bize yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet, bulabileceğinizi düşünüyorum. Lütfen biraz dikkat edelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.